Aa. <laughs> Evet, yine ben. Bugün sizlerle yeniden buluşmuş olmanın mutluluğunun yanı sıra yepyeni bir yıl. Evet, hoş geldin iki bin yirmi beş. Neyse. Merhaba. Ben sevgilinizin olduğu zaman ağzınıza sokmaya bayıldığınız ama yemekten çıktığı zaman ıy diye yemeği bıraktığınız o saç teli Mertcan. Bugün Neye Şiştim'e hoş geldiniz. Şimdi bugün burada hepimiz toplanmışız. Belli bir sebebi var bunun. Nedir bu? Bir takım konuların ne kadar önemli olduğunu hatırlamak, benim size hatırlatmam. Ne kadar yok olmaya yüz tutmuş değerlerimizi, bizi biz yapan, bizi olmamız gerektiği hale getirmekle mükellef olan değerlerimizi benden dinlemek, tartışmak, yorumlara yazmak. Mesela herkesin çoğu zaman ilk etapta yaptığı ama normalde sonradan dahil olan insanların yapmayı unuttuğu bir şey bu. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsınız açmazsınız. Bu size kalmış bir şey. Fakat ben abone olduğum kanalların hepsinin bildirimlerini açtığım için internet alemindeki abonelerden helal olsun almışlığım vardır. Yani ben bildirimleri açma insanıyım. Sen açarsın açmazsın beni ilgilendirmez. Bu gibi şeyleri yaptıktan sonra bir de videoyu beğenirseniz tadından yenmez. Bugün sizlerle yine çok önemli, değerli, kıymetli, kallavi bir konu konuşacağız. Bu konu nedir? Bu konu yaş. Bu yağmurlu hava. <laughs> Yaş. Bu konu yüzyıllardır, aylardır, dakikalardır, saatlerdir, saniyelerdir. Benim kafamı kurcalayan, benim canımı sıkan, benim günümü gün eden, benim hayatımı perişan eden bir konudur. Şimdi yaş nedir? Önce bunu konuşalım isterseniz. Yaş, insanın kendine yakışanı giymesidir. <laughs> Ya sokağa çıktığınızda her yaştan insanı görmeniz mümkün. Bu yaş sadece insanlara özel bir şey değildir. Bir kedinin de yaşı olabilir, bir mobilyanın yaşı olabilir, bir binanın yaşı olabilir ki orada büyüklerinden kaçmalıyız. Sağlam, küçük, hani geçmişini bildiğin. Aslında her yerde aynı bu. İnsanda da öyle. Geçmişini bildiğin, kim yapmış, nerede yapmış, nasıl yapmış. İnsanlarda bu çok önemli değildir ama genç, diri, sağlam olanını tercih etmeliyiz.
Ama keyfi öyledir, yaşlısını seven olur. Orta yaşlısını seven olur. Der ki ben biraz tilki dediğimiz buralarına ak düşmüşlerini seviyorum diyenler olur. Şu an binalardan bahsetmiyorum. Şimdi yaşadığımız toplumda genellikle daral getiren bana problemlerden biri, bir insanın benden belli bir zaman aralığı önce doğduğu için ona sırf bu yüzden ona saygı duymam gerektiği bekleniyor. Otobüste beni gören insandan tutun, market sırasında gören, kullandığı taksiye bindiğim şoför. Herkesin kendini benden, büyükse eğer yaş olarak, üstün görmesine sebep veren bir olgudan bahsediyorum. En çok sinirimi bozan bir şey sen diye hitap edilmesi. Sizden yaşça büyük birinin direkt sizinle ilk tanıştığı an olur. Bir iş ilişkiniz vardır. Yeni tanıştığımız bir insana sen diye hitap etmek, ne bileyim bir içki masasında çok samimi olduğumuz bir grubun içerisinde tanıştığımız biri değilse ya da evimizde parti veriyoruzdur. Bir arkadaşımız, bir akrabamız, bir tanıdığımız, bir sevgilimiz, bir eşimiz, bir dostumuz bize der ki şunu da çağırayım işte hani çok iyi anlaşırsınız, benim çok sevdiğim, çok tanıdığım biridir, şöyledir böyle. Dersiniz ki iyi gelsin. Ona gelince dersiniz ki hoş geldin. Sen hoş geldin. Çünkü bazı durumlarda siz demek araya mesafeyi, hani istenmeyen bir mesafeyi katacağı için karşı taraf kendini rahatsız hissedebilir ki bu şu an yüzde sıfır nokta sıfır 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 birlik bir azınlıktan, bir, o ihtimalden bahsediyorum. Bunun dışında geri kalan her kısımda lütfen insanlara siz diye hitap edin. Yaşını önemsemeksizin. Başka e, yaşla ilgili konuşacağımız noktalarda mesela şimdi gençken, küçükken insanların sesleri incedir. Genellikle erkek çocuklarının sesleri kalınlaşıyor buluğ çağında. Neyse, bir taksi çağrılacak. Ben küçükken. Ne kadar iyi bir zamandan bahsediyorum. Bakın taksi arıyorum, geliyor, biniyorum, gidiyorum. Diyorum işte
Bilmem ne bilmem ne bir araba rica edebilir miyim?
bana gelen cevap
Tabii hanımefendi, hemen geliyor.
kardeşim yani gerek yok. Tamam gönderiyorum de kapat. Hanımefendi bu arada iyi bir ihtimal falan da vardı.
Tamam ablacığım, hemen geliyor.
Hadi bunları geçtim. Şimdi bu cinsiyet normlarının en çok aktif olarak <laughs> mesai yaptığı bir ülkelerden birindeyiz. Şey vardır işte.
Kız arkadaşın var.
Erkeklere konuşuyorum.
Kız arkadaşın var mı? Göster amca. Uf işte sünnet oldu. Ah pipi.
Ve insan sürekli diyor ki işte
Tamam. Erkeğim.
erkek işte ne bileyim ağlamaz, şöyle olur, böyle olur, bilmem ne falan filan. Bu standartlara uyuyorum. Sonra bir gün geliyor. Çoğu zaman bu uzun süre görmediğiniz bir insan tarafından size sarf edilen bir cümle oluyor. Görüyor sizi ve diyor ki
Vay, kocaman adam olmuş. Erkek olmuşsun.
Bebeğim, bu zamana kadar neydik biz? Görev gibi erkekler şöyle yürür. Erkekler böyle durur. Erkekler böyle davranmaz. Erkekler şöyle olur. Hayal alemindeymişim o güne kadar. İnsanlara sırf yine aynı yere geliyoruz. Üç gün önce doğduğunuz için bir şeyin en iyisini siz biliyormuşsunuz gibi davranmayın. Herhangi bir tespit, herhangi bir bakış açısı, herhangi bir yorumdan maksimum bir şekilde uzak durup fikrimiz sorulmadığında zaten belirtmiyorken sorulduğunda dahi daha böyle bir, bir samimiyetsiz bir şekilde iki arada bir derede oynayın demiyorum. Kartlarımızı açık oynuyoruz. Fakat insan olduğumuzu ve karşımızdakinin insan olduğunu, kendimizi ondan üstün görmemiz gerek, görmememiz gerek, kendimizi ondan üstün görmememiz gerektiğini bilerek hareket ediyoruz. Her konu bu kadar, niye bu kadar dallanıp budaklanıyor her konu? Böyle olmamalı. Biz bayağı zulüm yaşıyormuşuz bu hayatta. Şimdi biliyorsunuz, erkek kadından büyük olduğunda tabii ki olabilir. Hatta bu öyle normalize edilmiştir ki en Avrupa'yı, en batılı, en açık fikirli insanlar bile şeyi savunur. Hadi
Abi yani yatakta deneyimli olsun. Ne yaptığını bilsin.
bunu kadın büyük olunca da söylesene. Bebeğim, Anadolu'da bir inanç var. Kadın büyük olunca haneye çok para girermiş. Siz niye bunları... Bak, ekonomiyi çözdüm. Herkes büyük adam, küçük kadın oldu. Kadın büyük, erkeğin küçük olduğu hanelerle kalkınıyoruz. Bu reçeteyi uyguladığımız zaman ülkeyi de kalkındırdıktan sonra, bakın bunlar çok kolay ya. <laughs> Yıllarca eğitimler alıyorsunuz, tartışıyorsunuz, tartışıyorsunuz, tartışıyorsunuz. Gerek yok. Ben burada çözüyorum. Yani bu hayatı zorlaştırıyoruz, zorlaştırmayalım. Yani bu yaş gördüğünüz üzere her alanda başımıza problem olmaya devam ediyor. Yaşımız ilerliyor. Vücudumuzda değişiklikler oluyor. Belli bir süre sonra şunu görmeye başlıyoruz. Eskisi gibi olmuyor bir takım şeyler. Bunlar da ne demek? Eskisi kadar içki içemediğini fark etmesi bir insanın. Bu dünyası başına yıkılıyor insanın. Senin vücudun eskisi kadar alkolü kaldıramıyor olabilir. Eskiden kaldırıyor olması da bir şey ifade etmiyor. Yani vücudunuzda kas yoğunluğu fazlaysa, emzirme <laughs> saatim geldi. Yaşı geçmiş bir arkadaşım var. Küreye yazıldı yakın tarihte. Gidiyor, Boğaz'da kürek çekiyor. Açık denizde işte ağladığını falan kimse görmüyorken iddia ediyor, sonra geri döndüğünü söylüyor. Bunlar bakın, yaş ilerledikçe duygusal olarak kendinizi hem deşarj hem de tatmin etme yollarını bulmanızdır. Ne kadar güzel. altmış yaşında bu arkadaşım kendini keşfediyor hala. Ama şöyle bir sıkıntı da bununla birlikte doğuyor. Paranın, imanın, aklın kimde olduğunu kestiremiyorsunuz gerçekten. Suya girmeden derinliğini bilemezsiniz suyun. Boy vermeden bilemezsiniz. Aynı o şekilde yapmadan öğrenemeyeceğiniz şeyler. Bu hayvan on beş yaşında. Bu hayvan on beş yaşında. Bu herkesi donunda sallayacak bir hayvan. Bu hayvan o kadar çok şey biliyor ki. Bu hayvan çok başka bir hayvan. O yüzden sinirimi bozmayın, adamı hasta etmeyin. Bu alanda biliyorsunuz genellikle insanların başvuracağı şeyler vardır. Soracağı sorular. Biraz daha derinlere kazalım. Benim anneannem niye top almış? Benim dedemin niye üç karısı varmış? Bunları şimdi e, kazmak istediğimiz zaman çok fazla tarafınızdan yeşertilmemiş olan ama bu videodan sonra bir sonraki haftalarda benim size yardımcı olmamı istediğiniz, engin bilgilerimle hayatınıza ışık tutmamı istediğiniz, çözmekte zorlandığınız, üşendiğiniz, çözemediğiniz, yapsam yaparım ama dur bir şuna sorayım diyeceğiniz sorunlarınızı çözmek için bana soracağınız sorularınızın olduğu sizden gelenler kısmımızı lütfen biraz daha önemseyerek, biraz mesai harcayarak yazın, basın, bana gönderin. Yorumlarda buluşalım. Bana böyle sorularla gelin. Evet, şimdi hazırsanız sizden gelenler kısmımıza odaklanıyoruz.
Hocam öncelikle evlilik yaşı sizce kaç olmalı?
Şimdi bu konuda yapılan çok araştırmalar var. Kaç olmamalıdırdan başlayalım. on sekiz altı olmamalıdır. Ama onun üstünde de şöyle kriterlerimiz olmalıdır. Şimdi bu evlilik dediğimiz olay belli bir noktalarda ortak paydada buluşmak olacağı için benim kişisel fikrim evde en az iki tuvalet olmalı. on sekizden yüz on sekize kadar giden keyif. Ağzımıza çalınan bir parmak bal olur, tadından yenmez.
Ergenlik günümüzde kaç yaşında bitiyor? otuz dört yaşında ergenler var mıdır?
Vardır. Olabilir. otuz dört yaşında da ergen olabilir. yüz otuz dört yaşında da ergen olabilir. Bu geri zekalı insanlara siz bir dur ya ne yapıyorsun deyip böyle ağzına bir tane vurmadığınız takdirde bu ergenler hayatımızda olmaya devam edecek.
Yaşlılık süreci gençlikte ertelenen amaçları gerçekleştirme süreci midir?
Hmm. Şimdi şöyle. Ya nasıl bir dipsiz kuyuysam her şeyin de cevabı var bende ya. Yaşlılığın amacı gençlikte yaptığımız şeylerden sonra oturup bir sakin olmak, bir keyif etmek, böyle yoğun geçen bir haftadan sonra bir böyle rahat bir hafta sonu yaşamak. Yaşlılık budur. Öyle yani. Cevabımdan sonra da artık daha fazla bir şey sorulmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Böyle de bir insanım işte. Yani bu tarz hayatlar yaşadığınız takdirde söylediğim şeyleri yaparsanız yaptıklarımı da yapabilirsiniz. Görüyorsunuz ne? Bir kırışıklık var mı? Bir sıkıntı var mı bir yerimde?
Yok. Bunun başlıca sebebi gamsızlık ama onun dışında da söylediğim şeyleri yaptığım için. Lütfen keyif için yaşayın ama bu demek değildir ki Ağustos böceği olun. Karınca gibi çalışın, Ağustos böceği gibi dinlenin. Bunu yapamıyorsanız da artık sizi ben bile kurtaramam. Kendinize iyi bakın. Adamı hasta etmeyin. Bir kendinize gelin. Abone olup beğenmeyi unutmayın.